Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, başlıktan da gördüğünüz gibi Car Parking'de e, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel e, Renault Clio yapacağız. Arkadaşlar, bundan bayağı bir istek vardı. Discord'dan da bir tane arkadaşımız atmış yapılışını. Ya ben de gördüm abi, Discord'dan efsane fikirler geliyor. Siz de Discord'umuza gelip bana fikirler verebilirsiniz. Ee, yetkililere verin zaten, yetkililer de direkt bana diyor zaten. Ya böyle bir araba varmış, yapar mısın diye. Zaten ben de direkt yapıyorum. Ee, sizi Discord'uma bekliyorum abi. bin kişi olacağız, çok az kaldı. Siz de destek vermeyi unutmayın abi.
E, Renault Clio'yu bitirdik. Abi cidden çok benzedi fotoğraftakine. Yani bazı hatalar olabilir, kusura bakmayın. Mesela şu önde e, şey olmuş. Ha, almamış olmamış. E, şu öndeki mesela logoyu yapamadım mesela. E, arkadaşlar önü siz daha iyi detaylı yaparsınız. Ama olay tamamen arkada abi. Ben arkayı e, tamamen benzettiğimi düşünüyorum. Arkadaşlar sizce nasıl olmuş? Yorumlara da yazmayı unutmayın. Ee, bir sonraki e, videoya hangi arabayı yapayım? Ee, onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Abi yorumlara yirmi dokuz e, Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel full Türk bayrağı spam atabilir misiniz abi ya? En çok atanı cidden sabitleyeceğim e, yorumlara. E, seviliyorsunuz abi. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. E, bir sonraki videoya denk hepiniz hoşça kalın.